İş arkadaşlarımızla olan iletişim. Evet evet, o karmaşık ilişkiler, anlaşmazlıklar ve bazen de ofisteki mini dramlar. Ama merak etmeyin, bugün bu sorunlara gülerek ve motive olarak çözümler bulacağız. Mesela toplantılarda sürekli sözünü kesen, her konuya burnunu sokan o arkadaşımız var ya hani, veya tam bir projenin ortasında fikirlerini değiştiren, bizi sürekli belirsizliğe sürükleyen o arkadaş. Ya da tam tersine hiç konuşmayan, her zaman köşesinde sessizce oturan o arkadaş. Bu ve benzeri durumlar iş hayatımızda zaman zaman gerginliklere ve verimsizliğe neden olabiliyor. Peki, bu sorunların altında yatan nedenler ne olabilir? Farklı iletişim stilleri. Herkesin iletişim şekli farklıdır. Bazıları doğrudan ve açık sözlüdür. Bazıları ise daha dolaylı ve kapalıdır. Kişilik farklılıkları. Farklı karakterlerdeki insanlar bir arada çalışırken anlaşmazlıklar yaşanması kaçınılmazdır. İş yükü ve stres. Yoğun iş temposu ve stres, insanların sabrını zorlayabilir ve iletişim sorunlarına yol açabilir. Beklenti farklılıkları. Herkesin işten beklentileri farklıdır ve bu durum çatışmalara neden olabilir. Peki, bu sorunlarla nasıl başa çıkabiliriz? Empati kurmak. Karşı tarafın bakış açısını anlamaya çalışmak iletişimi kolaylaştırır. Açık ve net iletişim. İsteklerinizi ve düşüncelerinizi net bir şekilde ifade etmek yanlış anlaşılmaları önler. Aktif dinleme. Karşı tarafı dikkatlice dinlemek onlara değer verdiğinizi gösterir. Olumlu geri bildirim. Başarıları takdir etmek motivasyonu artırır. Mizahı kullanmak. İş ortamını biraz olsun yumuşatmak için mizahtan yararlanabilirsiniz. Ortak bir nokta bulmak, exclamation mark her ne kadar farklı olsak da mutlaka ortak bir noktamız vardır. Bu ortak noktayı bulmaya çalışmak ilişkimizi güçlendirir. Profesyonellik. Her zaman profesyonel kalmak, sorunları kişiselleştirmeden çözmemizi sağlar. Unutmayın, iş arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz, iş hayatınızın kalitesini doğrudan etkiler. Bu ilişkileri iyi yönetmek, daha mutlu ve verimli bir iş hayatı geçirmenizi sağlar. Belki de en önemlisi, iş arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz size bir aile ortamı sunabilir. Hatta bazen ofiste geçirdiğimiz zaman, evde geçirdiğimiz zamandan bile fazla olabilir. Bu yüzden iş arkadaşlarımızla aramızdaki bağları güçlendirmek hem kişisel hem de profesyonel hayatımız için büyük önem taşır. Şimdi kalkın, gidin ve ofisteki o karmaşık ilişkileri çözmeye başlayın. Unutmayın, gülümsemek bulaşıcıdır ve bir samimi sohbet tüm sorunları çözebilir. Bol şans.